Esencan Hastanesi, sağlığınızın güvenilir adresi.
Ben uzman klinik psikolog Elif Saydam. Evlilik terapisi nedir? Peki evlilik terapisine hangi durumlarda gidilmelidir? Evlilikte yaşanan problemleri bazen çiftler kendi çabalarıyla çözebilse de çoğu zaman profesyonel yardım almak, evlilik terapisine başvurmak ciddi bir ihtiyaç haline gelebilir. Evlilik terapisine yapılan her anlamda iletişim kurmayı öğrenmektir. İlişkiyi yeniden kurmaya yardım eder. Evlilik terapisi ile eşlerin birbirini insan olarak görmeyi öğrenmeleri hedeflenir. Evlilik terapilerinde sıkça karşılaşılan ve üzerine çalışılan bazı konular vardır. Eşlerin birbirleriyle sağlıklı bir iletişim kuramamaları, evlenmeden önce eşlerin görmezden geldikleri, değiştirmeye çalıştıkları özelliklerin evlilik sürecinde gün yüzüne çıkması ve artık problem oluşturması, cinsel sorunlar, boşanma kararı almış olmaları, zor bir süreçten geçen ilişkiyi kurtarma isteği, eşlerin ortak kararı ile alınan ayrılma kararı sonrası sağlıklı bir boşanma süreci geçirmek için yardım almak istemeleri, aldatma sorunları, eşlerin birbirlerine uyguladığı psikolojik ya da fiziksel şiddet, bağlanma korkusu nedeniyle ortaya çıkan problemler, iş hayatı ve özel yaşam arası dengenin kurulamamış olması konusunda evlilik terapisi yardımcı olmaktadır. Sizler de bu konuda yardım almak istiyorsanız Esencan Hastanesi'nde bana ulaşabilirsiniz.
Esencan Hastanesi, sağlığınızın güvenilir adresi.